Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir Dead Light'e benzer hani bir tane oyun vardı ya, onu çekeceğiz. Neyse ben şöyle bir tane bir tane sandık açayım. Bugün onu size göstereceğim. Bakalım sandık. Müzik arkadaşlar geliyor mu bilmiyorum. Geliyorsa bence güzeldir. Ya vücutçu yok mu? Michael istemiyorum. Vücutçu istiyorum. Garip var zaten. Bakalım. Hmm. Met git, met git, silahını çek git. Çıkadı. Met git, met git, silahını çek git. Masum olacağız arkadaşlar bu turda. Sonra da katil olacağız. Hemen oyun başlayana kadar ben geleceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Başladı. Şimdi yüklenme ekranı gelecek. Sadece size göstermek için yaptım. Ama arkadaşlar çoğunlukla bot oluyor bazıları. Mesela Garlic bak bot olabilir. Neyse ben hemen döneceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım. Hadi bakalım. Aha, arkadaşlar bir de jeneratör gibi şeyler var. İşte onları şey yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bunu yaparak katillerden şey yapabiliriz. Böyle odun var. Neyse. Hastane bölümünü oynuyoruz. Bari çünkü arkadaşlar korku çığlığı bu. Şunu tahmin edelim. Daha çok kişili olursa daha hızlı oluyor. Ben bağırıyorum bu arada korkuyla. Katil bizi bulması için, yoksa aşırı zor olur. Tamir ederim. Arkadaşlar katili oynayamayacağız eğer zaman yeterse. Arkadaşlar katili oynayamayacağız. Sonraki bölüm oynayacağız. Allah'tan bunda E tuşu seçim vardı ya böyle. Sonra bir tane uyarı işareti geliyor. Oraya basmayınca alarm veriyordu. Ama bunda öyle bir şey yok. Arkadaşlar iki tane sigorta sigorta kutusu kaldı. Dört taneydi. İkisi başkasından aldı. Diğerini ben. Ama burada ayak izlerimiz var. Onu katil onları takip edebiliriz. Yani olabildiğince izinizi kay kaybettirmeye çalışın. Katil sizi bulamasın. Acaba katil oldun mu? Hiç kimse kaçamaz ki. Çünkü ben gerçek oynuyorum. Yani gerçek oyuncular gibi oynuyorum. Arkadaşlar oyun fazla yer kaplamıyor. Yani indirebiliriz. Çok eğlenceli. Yani tabii bazen kasmalar ya da alma işareti mesela çıkıyor ya, bazen aldırtmıyor. O şeyler çıkabilir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah. Biri mi vuruldu? Biz Aa beş kişiyiz. What? Genellikle biz dört kişi olmamız lazımdı. İyi tamam. Aa, bak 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 birisi orayı tamir etmiş. Ama ben bozmayayım.
Bakalım. Anam selamünaleyküm. Ödüm patladı. Selamünaleyküm. Bunu takip edeceğim. Aga bu çoklu oyunculu. Ama ama gerçek oyuncu bu. Bot olsa beni takip ederdi. Yani çünkü hani tek başına dolaşmıyor ya. Mesela bu bak aynen. Bakın. O da benim gibi sakal. Ne oluyor ya? Abi daha geliyor. Hı? Evet. Abi jeneratörler tamir oldu. Şu işaretlerin ne olduğunu bilmiyorum ama onları da tamir etmek gerek. Tabii yani onları bulabilirsem ne olduklarını bilmiyorum. Gerçek anlamda bilmiyorum. Abi asansörle kaçacağız sanırım. Biz sadece aletle devat falan bir şeyler vesaire vesaire. Hani diyorum biri arıyor. Bekleyin bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arama için sizden çok özür dilerim. Hatice komşu şey birisi aramıştı işte. Devam ediyoruz şimdi. Bakalım. Arkadaşlar orayı görmezden diyecektim. Error verdi. Aa arkadaşlar kaçamamışız ya. Arkadaşlar katil oyundan çıkmış. Error bar verdiğine bakmayın. Oyunda hiç error vermiyor. Tabi bazen veriyor ama bu sefer vermiyor. Katil ya katil oyundan çıktı ya da oyuncular dan biri çıktı. Yani bir tane kişi bile çıksa yani oyun yine de kapatıyor. Neyse arkadaşlar. Demek bu sıra katil. Ama kaçamadık. Şimdi katil oluyoruz. Oynayalım. Vücutçu. Vücutçu alamıyorum. Şimdi kadar başlayana kadar ben bekleyeceğim. Siz bekleyin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Katil oldum. Bakalım. Hadi bakalım siz bittiniz. <laughs> Bu arada katil otomatik olarak vuruyor. Yani siz sadece yanına yaklaşıp vurmanız yeterli. Bakalım. Yani şimdi burada oyuncu geçiyor. Çünkü bazı kişiler en çok burada başlıyor. İlginç. Mesela burada başlamamış. Sonra ne? Ben onları buldum mu kokuyla ben onu takip ederim yani. Eğer katil olursa onu hiç bırakmayın arkadaşlar. Diğerleri öyle. Oh, aha. Öldün sen, bittin. Ayak izleri bakın. Oo. Ah gösteriyor bizi. Selamünaleyküm. Kardeş ben bir çay alacaktım. Tabii arkadaşlar size vurduğumda da Dead Light'taki gibi daha hızlı koşmaya başlıyorsunuz. Ne yapıyorsun? Çözüyor mu? Ay kıyamam. Ben seni şöyle... Arkadaşlar oralara falan basmayın yoksa. Sakın. O kendi kendine götürüyor. Bakın şimdi bakın orada zincir şey var ya. Bakın nereye hapsoldu size göstereceğim.
Hızlı gidebilirsin. Şimdi abi sen boş ver, bize gösterme. Biz oynarsa bakarım diyen falanlar var. Şunu da indireyim öyle. Baba bak kurtarmaya gidiyor. Ama kurtaramayacaksın. Şimdi abi git sen boş ver, biz bunu oynayınca görürüz diyenler falan var. Bakın. Burada. Kafesleri hapsediyorsunuz. Tabi bizimkiler onları kurtarabiliyor. Ama yerdeyken hemen tutun. Yoksa bunlar yerdeyken de kaçabiliyor. Tabi botlar akılsız olduğu için sizi hiç hapis etmiyor. Yerde tutuyor. Yani mesela bu şu an arkadaşlar bu bot. Gerçek değil. Al yazıyor ya. O zaman bot olduğu anlaşılıyor. Biliyor musunuz? <laughs> Korktum arkadaşlar. Ben dedim ki şey kayıp nereye gitti? Öl bakalım, öl öl. <laughs> Hehe vay. Hehe vay. Aga bir de tekne var. Ya. Arkadaşlar bir tane yaralı var. Onu bulabilirsem ben aldım. Tabii kendinizi iyileştirebiliyorsunuz. Medkitler var. Yani bu arada oyunda kapıları açamıyorsunuz. Mecburen kırmak zorundasınız. Oyuncular açamıyor, siz açamıyor. Katilsiniz eğer. Açamıyor. Yani illa kırıp geçmeniz gerekiyor. Öyle bir sıkıntı var oyunda. Tabii normal biz katiliz, akılsızız. Aha gel ba gel bacı buraya, merak etme. Sen bir gel bakayım. Hop bye. O da aynı gönderdiğimiz yere gitti. Aa, jeneratörleri tamir ettiler. Bir şey daha kaldı. Arabayı da tamir edebiliyorsunuz. Bir de gemi var. Ben olsam gemiyle kaçardım. Tabi Dead Light'ta son anda engelleme vardı ya. Gemiyle kaçıyorsunuz ama son anda engelliyorduk. Ama tabi hızlı hızlı kaçmazsa. Oradaki ses ne? Ne oluyor ya? Amca kaçmış bakıyorum da. Aa, selamun aleyküm. Bir vurdum. Bu da yaralı. Tabii ben bunu pe- Artık hızlı koştuğumuz ayak izleri şey olmuyor, belli olmuyor. Ama şimdi belli oluyor. Az önce bir tane yeşil ışık gördüm ama neyse. Sen kaç kardeşim, sana izin veriyorum. Sadece bunu kovalıyorum ben. Ve Allah rahmet eylesin diyoruz. Bakın artık burada... What?
Aa arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar sanırım bir kişi kaçtı. Aynen. Aynen arkadaşlar bir kişi kaçtı. Bir kişi kaçtı. He, çitler var, helikopterler var, ara arabalar var. Bir de gemiler var ha. Onlar oymuş demek. Tamam. Şimdi birisi arkadaşlar çitlerden atlayıp kaçtı maalesef. Onu biz yakalayamadık. Sadece son bir kişi kaldı. O da Allah bilir nerede. Hızlı bulayım diye video bitsin çünkü on dakika oldu bayağı. Abi oradasın. Evde girmeyeceğim. İnşallah. Arkadaşlar şarj bitiyor. Onun şeyini diyordu ama yakaladım. <laughs> Hop. Sen bir git bakayım. İşte benden kaçamayacağınızın anlamı budur. Benden kaçmayın. Arkadaşlar burada Roblox oynayan varsa telefonu bana arkadaşlık isteği hepsini kabul ederim. Benle de oynayabilirsiniz. Neyse. Ama parkur gibi oyundan sakın söylemeyin. Tabii kolay parkur da yapabilirim. Seçin. Aha. Aha vücutçu geldi. Baya bir vücutçu geldi şu an. Açılabilir. Ne kadar eğer video beğendiyseniz like atmayı, kanalımı seviyorsanız kanala abone olmayı, eğer bunun gibi daha çok videolar ya da oyunlar gelmenizi istiyorsanız yorum atmayı, e, yorum atmayı ve eğer neydi ya? Benim videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii azıcık kekeledim ama olsun, idare edin. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.